Zaten yayıldıktan sonra iş şuna döndü.
Evet.
Teknik detaya gerek yok. Yanacak yerde kalmayınca yangın duruyor. Bu gelenek haline geldi. Denize rastlıyor, yangın duruyor. Göle rastlıyor, duruyor. Yola rastlıyor, duruyor. Orman bitiyor, duruyor. Ondan sonra da kontrol altına aldık deniliyor. Mesele şu, ağır bir felaket yaşadı Bursa. Halen de yani bizim dağ yöresi diye tabir ettiğimiz Orhaneli, Büyük Orhan, Harmancık, hususen Harmancık ilçemizin ormanlık alanlarında ne yazık ki bu yangın devam ediyor. Bütün Bursa seferber oldu. Yani ben Karahıdır köyünden örnek vermek isterim. Bu köy, ben yangının en şiddetli ve köye geldiği, hatta iki hayvan damı ve bir ev kısmen zarar gördüğü bu yangında yakinen oradaydım.
Evet.
Vatandaş kurtardı kendini yangından. Tabii ki AFAD'ın, belediyenin, ormanın katkıları oldu ama o kadar dehşet büyük bir yangındı ki yeterli olmadı.